Karizma nedir? Bir insan hangi sebepten karizmatik bulunur? Hocam sorunun devamı size gelmiş. Sinan Canan gibi karizmatik birini gördüğümüzde beynimiz nasıl tepki verir?
Sinan Canan gibi. Demek karizma bana kaldı. Çok kötü bir şey. İşte bak bana bile kalabilen bir şey karizma. Şimdi nasıl tanımlayacaksın ki bunu?
Karizmaymış.
İşte karizma buyurun karşınızda. İşte efendim karizma, X faktör falan gibi laflar var. Mesela işte X faktör diye bir uluslararası yarışma da var. Yetenek yarışması. Mesela bu yetenek yarışmasında insanlar güzel sesli olabilir, iyi marifet gösterebilir bilmem ne ama orada bir kriter daha var. Bunun adı X faktör. Bilinmiyor, tanımlanamıyor. Fakat X faktör şu. Ya bu arkadaş sahneye yakışıyor. Yani bu burada olmalı. Bir karizma var, bir sahne, efendim sahneye bir dolduruşu var, bir havası var. İşte onların hepsine birden. Mesela çok güzel olan, çok böyle yetenekli olan insanlar X Faktör'den elenebiliyor. Çünkü sahneyi doldurma ve insanları duygusal, görsel, bilişsel olarak etkileme kapasitesini tam sergileyemiyorlar ya da o noktaya tam ulaşamıyorlar. Karizma da böyle bir şey. Şimdi günlük hayatta bazı insanlar size etkileyici geliyor. Bakıyorsun tipi kayık, saçı dökük, dişi çarpık bilmem ne. Ama yani bazen konuşuyor, bazen hal hareketi, bazen insanlarla iletişim kurma biçimi, bazen işleri yapış, bitiriş ya da liderlik ediş biçimi size bir değişik geliyor. Ama bu değişiklikte şöyle bir durum var. Şimdi psikolojide o Gestalt denen bir hikaye var. İşte ben bunu biraz geç öğrendim. Ben ondan önce hep örüntü algısı peşinde koştururdum. Psikoloji bunu bir yerden daha evvel yakalamış. Bu bütünün algısı dediğimiz bir şey var. Mesela parça bütünü oluşturan şeyler, bölümler. Biz genellikle parçaları birleştirip bütün hakkında fikir elde edeceğimizi düşünüyoruz ama bütün, özellikle de yani fizik ve canlı dünya için konuşacak olursak farklı bütünler. Mesela bizim bedenimiz parçalarının tek tek toplamından daha başka bir şey. Mesela o parçaları topladığınızda elde edeceğiniz matematiksel sonuçla o parçalardan oluşan o bütünün davranışı arasında bir fark var. O davranış başka bir şeyin zuhur etmesine sebep oluyor. Ve biz genellikle o zuhur eden şeyin nereden geldiğini çok fazla bilemiyoruz. Ben bu sık sık işte suyun ıslaklık özelliğini örnek veririm. Yani su moleküllerinin her şeyini bilsen de ıslaklık denen şeyi tahmin edemiyorsun. Çünkü ıslaklık hani suyun milyarlarca, trilyonlarca molekülünün ıslanabilir bir yüzeyle karşılaştığında ancak ortaya çıkan bir fenomen. Dolayısıyla ıslaklık sudan daha fazla bir şey. Yani su ve bir ortam falan filan gibi bir şeyler gerektiriyor. Karizma da böyle. Bütünlük içerisinde siz resimde etkileyici bir şey görüyorsunuz. Ve bu etkileyicilik, mesela ben de <laughs> olduğunu duymaktan da çok mutlu oldum bu arada. Mesela bir baskın özelliği vardı. Mesela çenesi çok çalışıyordur, işte bilgili gözüküyordur, ne bileyim kulakları güzeldir falan. Baskın bir etken olarak gözükür ama esas karizmayı oluşturan şey bunların hiçbirisi değildir.
Bütün havaya birden verdiğimiz isimdir. Mesela Hollywood'daki erkek oyuncuların bir kısmı karizmatik diye tanımlanırken bir kısmı yakışıklı diye tanımlanır. Hangisi karizmatik? Mesela Brad Pitt desem. Şimdi Brad Pitt'e çoğu kişi, yani adam zaten yakışıklılık konusunda hani tartışılmaz deniyor. Zevkler farklı bilemem. Bazı ondan hoşlanmayan kadınlar da varmış. Ben onlar için özel bir klinik açmayı düşünüyorum. Yani Brad Pitt olsam dava ederim vallahi. Allah özene bezene yaratmış. Onu da beğenmeyen kadın varmış. Bu insan türü enteresan. Yakışıklılığın yanında hatta ondan daha fazla bir karizmatiklikten bahsediyor. Çünkü mesela geçen kim söyledi? Brad Pitt'in rol yapması hakkında olma mertebesinde rol yapıyor deniyor mesela Brad Pitt için. Yani içine girdiği rolü oluyor artık. Ona dönüşüyor. Ve dolayısıyla o izleyen insanda böyle derin bir duygusal etki bıraktığı için o kişinin ismi, cismi, şekli, tavrı bir türlü gözünüzün önünden gitmiyor. Karizma ağırlıklı olarak insanlar arasında kendine güvenle ilişkilendiriliyor. Yani kendine güvenli olma hali karizmayla eşleştiriliyor. Ama biraz önce söylediğim saç, baş, yüz özellikleri gibi kendine güven davranışı da hem sadece vitrinde görünen ve algılayabildiğimiz zannettiğimiz bir parça, hem de özgüvenin kendisi de o kadar tanımsız bir şey ki. Yani bir insanın yolda yürüyüşünden özgüvenli olduğunu zannedebilirsiniz ama o kişi halbuki elbise tanıtmak için podyumda yürüyor olabilir. Yani podyumdaki yürüyüşte mesela özgüvenli yürüyüş diye bir şey öğretilebiliyor insanlara ya da televizyon spikerlerine özgüvenli duruş öğretilebiliyor. Ama bu o insanın özünde özgüvenli olduğu anlamına gelmiyor. Bu tarz küçük, minik eklentilerin hepsi ve daha fazlası adını koyamadığımız karizma denen şeyi oluşturuyor. Valla bende olduğunu <laughs> söylüyorsanız çok hoşuma giderdi ama ben de bilmiyorum ne olduğunu. Benim mesela karizmatik bulduğum insanlar üzerine çok düşündüm yani ben kimleri karizmatik buluyorum diye. Mesela genellikle benim tarafından karizmatik gözükenler bilgisiyle ezmeden sorun çözebilen insanlar bana çok karizmatik gözüküyor. Bilgi ve deneyimiyle karşıdaki insanı ezmeden sorunları çözebilen. Ve özellikle de bu tip insanların bir yan özelliği daha vardır. Çocukla çocuk, büyükle büyük. Ama mesela muktedir birinin karşısında daha dik ve cevval, zayıf birinin karşısında daha merhametli olan insanlar. Benim karizmatik bulduğum kişiler bunlar. Ve bakıyorum birçok insan bu tip kişileri karizmatik bulabiliyor. Demek ki karizmada bizim bir insanda bulunması gerektiğini düşündüğümüz artı özelliklerin bol çeşitli bir kombinasyonu varmış gibi gözüküyor. Fakat dediğim gibi karizma tek bir özellikle tarif etmesi oldukça zor bir şey. Allah herkese bol bol karizma nasip etsin diyelim.